Nasıl çocuklar, yeni iş yerimi beğendiniz mi? Bakın bankayı satın aldım. Çok paramız var ya, gittim bankayı satın aldım.
Evet babacım, çok beğendik ya, helal olsun, iyi ki mafya olmuşsun, iyi ki.
Aynen babacım ya, iyi ki Taylan Bey'den bütün paraları çalmışsın. Sahi o paralar nerede bu arada?
Bebek asker merak etme oğlum, burada bütün para güvende.
Nasıl yani babacım, bankada mı tutuyorsun? Anlamadım ki ben.
Evet oğlum, bak karşında gördüğün kasaya koydum bütün paramızı. Merak etme, o kasanın içinde bütün paralarımız güvende.
Babacım emin misin yani, bankaya hırsız falan girer şimdi, bütün paramızı çalar, fakir oluruz tekrardan, olmaz yani, emin ol.
Bebek asker saçmalama oğlum, kimse girip çalamaz, merak etme, asla fakir olmayacağız bir daha.
Boş ver babacım, bebek asker saçmalıyor işte, kimse mafya Kerem'in parasını çalmaya yeltenemez. Sen artık bu şehrin en tehlikelisi, en mafyası, en zenginisin, kimse senden çalamaz, korkarlar.
Bak bebek asker oğlum, duydun mu kardeşini, çok doğru konuşuyor.
İyi babacım peki madem öyle olsun, tamam yani, ne diyeyim ki?
Hadi siz burada ne yapıyorsunuz, okulunuza gidin artık, okulunuz başlamadı mı?
Doğru dedin babacım, biz okula gidelim, Arda ve Rüzgar'la dalga geçelim.
Aynen aynen, zamanında onlar bizle az dalga geçmedi fakiriz diye, şimdi biz zenginiz onlar fakir.
Aslan oğullarım benim, evet hadi gidin dalga geçin onlarla.
Oğlum Rüzgar, ben okula hiç gitmek istemiyorum ya, hiç istemiyorum hem de.
Oo Arda, ben de hiç istemiyorum da mecbur gideceğiz yani, mecbur gideceğiz.
Arkadaşlar Mafya Kerem Komiser ailesini sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin arkadaşlar. Desteklerinize çok ihtiyacımız var. Ne olur beğenin, kanala abone olun. Oğlum Kerem Komiser mafya olduğundan beri bebek asker ve bebek polis bize çok kötü davranıyor. Ya bizi öldürürlerse o zaman ne yapacağız? Hayır yani bir şey de diyemiyoruz. Okula silah getiriyorlar. Babaları mafya, çok zenginler yani.
Harbiden Arda ya, eskiden ne güzeldi, herkes bizi severdi ya, çok zengindik, onlarla hep dalga geçerdik. Şimdi onlar zengin, onlar sürekli bizle dalga geçiyor ya, of ya.
Ulan geçen gün Elif'e çıkma teklifi edecektim, gitti bebek asker parasıyla hava attı. Elif onunla çıkmayı kabul etti, benle etmedi. Hayır yani keşke sadece dalga geçse, adam benim sevdiğim kızı çaldı.
Aynen Arda, Allah tipsiz Arda, Elif benim sevdiğim kız, Elif de beni seviyor, bebek asker falan yalan ya, hayır beni seviyor.
Hadi lan oradan, asıl sensin tipsiz, sensin tipsiz. Elif'i asıl ben seviyorum, hepinizden çok ben seviyorum.
La Arda yürü git, Elif'i kimse benden fazla sevemez bu dünyada ya, vallahi ağzını yüzünü kırarım seni.
Ya neyse ne Rüzgar ya, biz neyi tartışıyoruz ya, Elif ikimiz de seçmez zaten, bebek askeri seçti, o zengin diye onu seçti.
Evet Arda ya, doğru söylüyorsun, zaten bir şey de yapamayız, bebek asker mafya öldürür bizi, dövdürtür falan yani.
Evet Rüzgar ya, doğru söylüyorsun, neyse hadi gidelim okula, bir de Elif'in önünde Baldi'den azar işitmeyelim yani.
Evet ya, sonra iyice rezil oluruz, hadi yürü. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi yeni son model arabamızı ve son model motorumuzu?
Biliyorsunuz ki babamız Kerem Komiser çok büyük mafya oldu. Bütün şehri Satın aldı, o bize hediye aldı.
Aynen öyle, canım babam sağ olsun bize hediye aldı bunları. Şuna bakın ya, son model arabamız süper durmuyor mu?
Son model yarış motorumuz da öyle. Ay evet, bebek asker, bebek polis süper ya, bayıldım ya, bayıldım.
He vallahi ya süpermiş ya, beni gezdirir misiniz? Ne olur gezdirin oğlum ya.
Ay ya ben de çok gezmek isteyim. Ben bayıyım böyle yarış şeylerine, hızlı şeylere bayıyım. Harbiden oğlum ya, bizi de gezdirin, süpermiş bunlar.
Gezdiririz tabi, gezdiririz, niye gezdirmeyelim?
Ben hemen söyleyeyim niye gezdirmeyeceğimizi, eğer Arda ve Rüzgar'la arkadaş olursanız gezdirmeyiz.
Aynen öyle, sizi gezdirmemizi istiyorsanız Arda ve Rüzgar'la arkadaş olamazsınız.
Evet arkadaşlar, tek şartımız bu.
La yok oğlum saçmalamayın, siz varken Arda Rüzgar kim oğlum, ben onları hiç sevmiyorum zaten, ben sizi seviyorum.
Ay evet, o tipsizlerle niye arkadaş olalım ki zaten ya?
Oğlum ben sizi o kadar çok seviyorum ki bebek asker bebek polis fan club açacağım yani, ne Arda Rüzgar'ı.
Ay evet ya, siz varken o varoşlar da kim ya, asla takılmayız onlarla, yeter ki gezdirin. E tamam, demek ki bir sıkıntı yok, sizi gezdiririz biz yani, onlarla takılmayacaksanız.
Aynen öyle, gezdiririz yani, nefret ediyoruz onlardan, siz de edeceksiniz, nefret nefret.
La oğlum dövün deyin döveyim, ağızlarını burunlarını kırayım yani, ayıp ediyorsunuz.
Ay var ya ben dövemem, çok korkarım kavgadan ya, ben dövemem ama istiyorsanız yani kötü laf söyleyeyim, kötü laf, küfür edeyim, kaka deyim.
Yani büyük ihtimalle ben de kavga edemem. Mısır alır Keko'nun dövüşünü izlerim istiyorsanız yani.
Ay ben de tokat atayım istiyorsanız, tokat atabilirim, çok güzel tokat atarım onlara.
Olur vallahi arkadaşlar, onlara zarar verecek her şeyi yapabilirsiniz, her şeyi.
Onlara ne kadar kötülük yaparsanız o kadar fazla para kazanırsınız.
Aynen öyle, biliyorsunuz biz çok zenginiz, İstediğiniz kadar para veririz onlara kötülük yaparsanız.
Ulan bunu demeyecektiniz oğlum, o Arda ve Rüzgar var ya bitti oğlum, dünyada cehennemi yaşatacağım onlara.
Ay evet var ya, ben var ya bir sürü kötülük yapacağım onlara, bir sürü hırsızlık yapacağım, çalacağım her şeylerini.
Ay ben de sürekli tipsiz fakirler diye dalga geçeceğim, en çok ona üzülüyorlar zaten.
Güzel, hadi bakalım en çok parayı kim kazanacak?
Aha geliyorlar işte, yarışma başlasın.
Arkadaşlar selamun aleyküm, biz geldik, ne yapıyoruz ya, nasılsınız?
Duymuyor musunuz ya bizi, size diyoruz.
O ses de ne la, sinek mi vızıldıyor, sinek mi geldi?
Oğlum Keko ne diyorsun ya, Arda ve Rüzgar biz, biz geldik işte oğlum, duymuyor musunuz bizi, ne oluyor?
Harbiden ya ne oluyor Rüzgar, sen beni duyuyor musun kardeşim, ne oluyor ya, sağır mı olduk, dilsiz mi olduk, ne oluyor?
Aa Arda kardeşim ben duyuyorum seni ama anlamadım yani, bunlar duymuyor galiba.
Ay salaklar hala anlamadılar, İstemiyoruz sizinle konuşmak işte ya, Allah Allah.
Ay evet ya, yüzsüz müsünüz siz ya, size bakmıyoruz bile, defolun gidin Allah Allah.
Eşek la bunlar, yemin ederim eşekler, vallahi eşekler ya.
Ne, nasıl yani, biz size ne yaptık, niye konuşmak istemiyorsunuz, niye bizi istemiyorsunuz?
Harbiden ya, bir zamanlar en yakın arkadaşlarınız bizdik, ne oluyor ya, neden küstünüz bize? Arda Rüzgar, buradaki arkadaşlarımız artık eziklerle arkadaş olmak istemiyor, o yüzden biz de arkadaşlar sizi sevmiyorlar oğlum artık, anlayın bunu.
Aynen öyle, onların en yakın arkadaşı biziz artık, defolun gidin.
Evet Asker, bebek polis, ne oluyor oğlum, ne diyorsunuz siz?
Tamam yani bize kızgınsınız, dalga geçiyorsunuz, dövmekle falan tehdit ediyorsunuz ama arkadaşlarımızı almak ne?
Aynen ya, abartmadınız mı biraz, niye dışlıyorsunuz oğlum bizi? Şu salaklara bak, hala dışlamak diyorlar. Oğlum siz hiçbir zaman bizden biri olmadınız ki, siz eziksiniz, fakirsiniz, varoşsunuz.
Aynen öyle, biz fakirken siz zenginken bize aynılarını yapıyordunuz.
Biz size hiç bu kadar kötü davranmadık oğlum, hiçbir zaman böyle bir şey yapmadık.
Evet ya, arkadaşlarımız bizi daha fazla seviyordu sadece, biz size hiç kötü davranmadık ki. Hadi lan oradan, sizi o kadar çok seviyorlardı ki, paranız için o kadar çok seviyorlardı ki bizimle oynamıyorlardı, bizimle konuşmuyorlardı.
Evet, tek dertleri Arda ve Rüzgar'la oynamak, onlarla bir yerlere gitmek, arabalarına binmekti.
İyi de burada bizim bir suçumuz yok ki, biz bir şey yapmadık ki yani, onların suçu.
Evet ya, biz neyimiz varsa sizle paylaştık oğlum, arabalarla gezdirdik, bir sürü şey aldık size, niye böyle yapıyorsunuz?
La oğlum size ne ya, bir de bize suçu atıyorlar, defolun gidin ya, istemiyoruz işte, neyini anlamıyorsunuz la, defolun gidin.
Harbiden ya, defolun gidin, sevmiyoruz sizi işte, sevmiyoruz ya.
Bebek asker, bebek polis on numara, Arda ve Rüzgar kaka.
Ay evet ya, pis fakirler, pis varoşlar, nefret ediyorum sizden. İkiniz de bana aşıksınız, bir de salaklar, ben size bakar mıyım? Sizin gibi tipsizlere bakar mıyım?
Elif bari sen yapma ya, bari sen yapma.
Ay bir de hala benimle konuşabileceğini sanıyor ya, bebek asker bebek polis varken sizle hayatta konuşmam.
Hadi Arda, hadi Rüzgar, cevabınızı aldınız bence, defolun gidin oğlum artık.
Aynen ya, istenmiyorsunuz burada, defolun.
Rüzgar yürü kardeşim gidelim ya, bunlar demek ki bizi paramız için seviyormuş, yürü gidelim ya, böyle insanlarla arkadaş olmayalım, biz bize yeteriz.
Oh be, sonunda gittiler pis dilenciler.
Harbiden ya, az daha kendimi tutamayıp ağızlarını burunlarını kıracaktım ya.
Aferin arkadaşlar, tam istediğimiz gibiydiniz, helal olsun size.
Aynen öyle, siz hepiniz hak ettiniz, arabamızla motorumuzla gezmeyi hak ettiniz.
Oğlum yok yani ya, tamam yani dalga geçsinler de yani arkadaşlarımıza bizi dışlatmak ne demek ya, bu ne böyle?
Harbiden Arda ya, yani bir şeyler yapmamız lazım, ne yapacağız kardeşim, böyle olmaz ki.
Boş ver Rüzgar, boş ver, illa bunun bedelini ödeyecekler, asla yanlarına kar kalmayacak onlar çünkü kötü insanlar. Kötü insanlar her zaman kaybeder, iyiler kazanır, gün sonunda her zaman iyiler kazanır.
Doğru söylüyorsun Arda, kesin onlar paralarını kaybedecek var ya, onlar çok fakir kalacak, görürsün.
Aynen Rüzgar kardeşim, yürü hadi bize gidelim, biz bize yeteriz, beraber oyun oynarız.
Bir gün sonra.
Hayır olamaz, ne oluyor, bütün güvenliklerimi öldürmüşler. Olamaz, kapı da açık, hayır. Hayır kasa bomboş, hayır. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım? Bütün paramı çalmışlar, hayır olamaz. Ne olacak şimdi, fakir mi kaldım ben, ne olacak?
Olamaz, bütün param gitmiş, bütün param. Yapacak hiçbir şey yok, artık hiç param yok. Mecbur ailemle gidip dileneceğim. Mecbur dilenci olacağız.
Patron hiç merak etme, görevi başarıyla tamamladık. Kerem'in bütün bankasını soyduk.
Aynen öyle efendim, Kerem'in beş kuruş parası kalmadı, beş kuruş. Bankadaki bütün paralar burada işte.
Güzel güzel, aferin size, çok iyi iş başardınız, aferin. Benim şehrimde benden başka kimse mafya olamaz, o Kerem de kimmiş ya? Öyle artist artist en güçlü mafya, en korkulacak mafya benim diye geziyordu, en zengin benim diyordu, ne oldu şimdi?
Harbiden efendim, size olan itaatsizliğinin bedelini ödedi Kerem komiser. Artık o ve ailesi çok fakir, kesin sokakta dilenirler.
Evet efendim, bu şehrin en büyüğü sizsiniz. Bir kere daha gösterdiniz. Bir kere daha en büyük mafya sizsiniz.
Evet çocuklar, aferin size, bu işi iyice becerdiğiniz için paralardan biraz alabilirsiniz, ödül size. Normalde de o Kerem'i öldürürdüm, yaşatmazdım ama madem dediğiniz gibi dilenecek o zaman sürünsün.
Lütfen bize para verin, çok fakiriz, ne olur para verin.
Evet ya, kalacak evimiz bile yok, ne olur para verin.
Lütfen acıyın bize, ne olur acıyın bize, ne olur para verin.
Yok çocuklar, mafyayken yaptıklarımız yüzünden kimse bize yardım etmiyor.
Haklılar babacım, çok kötü davrandık onlara.
Evet babacım ya, keşke böyle yapmasaydık, çok pişmanım, çok kötülük yaptık.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazabilir misiniz? Şehirdekiler bizi affetsin ne olur arkadaşlar, yorumlarda yazın.
Evet arkadaşlar lütfen ya, çok pişmanız, ne olur yardım etsinler.
Arda ve Rüzgar da yüzümüze bakmıyor, ne olur onlar da affetsin, lütfen yazın yorumlarda arkadaşlar.